Yürüyorum elim cebimde ve evim teninde bedenim yerinde. Seni görmeye geldim.
Kırmızı Oda'ya Tuğçe'yi çağırmak istiyorum.
Ben kırmızı odaya gideceğim bu arada.
Senin beni öpüşlerin gibi yalan dolan
Ben olgunlukta düşünebiliyorum.
Yeni gelen erkek
para falan
Onlar beni
adayını Tuğçe'ye
filan
istediği kadar kötü
kötü gösteriyor.
tamam.
düşünseler.
Seni sevmeye
Ben
Ben de bunu yapabilirim.
geldim.
tanıdıktan sonra...
Seni sevmek ne büyük suç, seni sevmek ne büyük suç.
Seni samimi buldum. Hani ilk geldiğimde de sen de soru sordun, sağ ol, işte kahve içer misin falan.
Ha.
Bu, bu gibi izlenimler benim için çok önemli.
Seni sevmek ne büyük
Varsa
Kahve verelim mi? İster misin?
suç, seni sevmek ne büyük suç.
kahve varsa kahve de. İzlediğim şeyler kadarıyla sana çok haksızlık edildiğini düşündüm bu evde.
Çok teşekkür ederim.
O da çünkü olgun bir karakter.
Herkes duyuyorum aklında ne kadar ağır
Gayet de güzel sohbet. Dış sesler geliyor ama ben onlara da takmıyorum.
Tuğçe'nin düşmanı çok çok yorulursun çok.
şeyler ama sen duyma. Birden çok yüreği öpen kalbin bana tükürürmüş, ben
Tuğçe ile ne konuştunuz?
Tanıştığını söyledi yani senle.
yağmur sandım ya.
Kapıyı kapattık galiba falan gibi bir şeyler söyledi de
Ha, Yağmur
Ben
bilmiyorum.
beni söyledi değil mi?
yangına vurgun suyum aman kuzum beyaz skandalım, bir gün konuşuruz uzun uzun.
Ha, seni söyledi, Ozan dedi.
Ben yangına vurgun suyum aman kuzum beyaz skandalım, bir gün konuşuruz uzun uzun.
Şimdi tanıma yolunda olduğum için bunu çiçekle ödüllendirmek istedim.